Evet ablacığım, konuşmak mı istiyorsunuz?
Konuşmak istediğim için buradayım.
Tamam.
Ama bir türlü konuşamıyorum nedense.
Abla bu kadar insan var bak, siz lokum dağıttınız herkese ama biz görme biz, biz görmedik sizin lokumunuzu.
Evet. Bana vermedi. Ben dağıtırım.
Yani bak lokum dağıttı, ben gördüm, siz görmediniz ama ekran başındaki e, kıyıdan köşeden verdi.
Evet. Şimdi konumuz ne? Konumuz ne?
C H P neden iktidara gelemiyor onu soruyoruz. C H P'yi bu millet niye iktidara, iktidara getiremiyor?
Ha. C H P adam insan olduğu için gelmiyor.
Bu nasıl bir söz ablacığım?
Evet, <laughs> onu diyorum. C H P insan evladı. Bildiğimiz insan evladı adam.
Yani diğerleri başka bir evlat mı? Yani şimdi konu başka yere gidiyor bakın yani o ha şimdi eleştirirken de tenkit ederken de biraz
Yani ya şimdi bak, benim ayaklarım ağrıyor. Ameliyat olmam gerekiyor ama olamıyorum. Gün alıyorum, günü on beş yirmi gün sonraya veriyor. Niye? Ben o kadar sancımı neden çekeyim on beş yirmi gün sonraya? Ne, beklemek zorunda mıyım bu sancıyla? Ve çalışmak için Antalya'ya gelmişim, sigara doldurup satıyorum. Sigara doldurup satıyorum.
evet, çok geçmiş olsun.
He, teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim.
Hani ben bu sefer Tay- Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim oyumu.
Evet.
İsterse duysun gelsin, beni de yakalasın, dövsün, öldürsün.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum, sağ olun.
Geçmiş olsun diyoruz. Çok sağ olun.
Ben bu sancıyla günümü bekliyorum. Kasım'ın on beşini bekliyorum ki gidip tedavimi göreyim. Ve ben bunu beklemek zorunda değilim. İnsanlarımız beklemek zorunda değil.
Çok geçmiş olsun.
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Yani Türkiye Cumhuriyeti çok bir iyi birisi olsaydı, ama ben askeri görev yaptım yani uzman çavuştum. Gerçekten Covid'den dolayı çöp toplayan insanlar, bak çöp toplayan insanlar, hani diyorlar ya evden dışarı çıkmasınlar, adamlar ekmek kazanıyorlar. Mesela zabıtalar geliyorlar, ekmek teknesini alıyorlar. Niye? Çocuğuna bakmak için. E, devir gelmiş bir evli, yani evli normal evli, ben bekarım yani. Allah'a şükür bekarım yani, evli değilim yani, çocuğum da yok mesela. Ama evli olan insan nasıl yani bu devirde nasıl geçinsinler? E, Suriyeli gelmiş, biz ikinci vatandaş olmuşuz. Onlar birinci vatandaş. E, Suriyeli keyif yatıyor. Adam gitmiş Konya altında keyif yapıyor. E, ne yapsın? E, Türk milleti ne yapsın yani? Nece, e, Necmettin Erbakan Hoca ne diyor? Gündem Suriye olursa bilin hedef Türkiye. Gerçekten hedef Türkiye oldu ama bizim milletimiz hiç kimse, bak bizim milletimiz hiç kimse hiç kimse yani gözünü açmadı. Hedef Türkiye ya, Türkiye elden gidiyor yani. Aa, limanı. Limana sattılar yani. Limana herkesin haberi var mı? Yok. Yok yani abi.
Yani ben AK Parti, M H P'ymiş, C H P'ymiş kötülemiyorum yani. Ha Allah devletimizi zava vermesin yani. Gerçekten zeva vermesin. Ne kadar ne olursa olsun hani e, iç savaş çıksa bile ne hiç kimse Türkiye'sini satıp da gidemez yani. Me, yani ülkesini satmaz yani. Aynı Suriyeli gibi. E biz asker yani askeri personel olarak gidiyoruz. Hani Suriye'ye gidiyoruz, adamlar hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok yani. Adamlar buraya kaçıyor. Zenginler geliyor. E, burada dükkan açıyorlar, şey yapıyorlar, filan yapıyorlar. E, adamlar kazanıyor. E, biz şehit oluyoruz bak. Biz şehit düşüyoruz yani ya. E, yani şehit düştüğümüz halde bizim milletimiz hiç kimse yürüyüş yapmıyor.
Hadi buradan yak.
Hani şehit vermeyelim, şehit yapmayalım, şunu yapmayalım. Herkes sosyal medyada yani klavye, klavye manyağı ya, klavye yani.
Şimdi bak şunu merak ediyorum. Burada herkes izliyor, dinliyor. Ekran başında da izliyor. Şimdi askeriyenin askeriyenin kimyasında yani özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nde emniyet mensubu olarak giriyorsan, çalışıyorsan, eğer bir sınır müdafası varsa şehit olmak da bu işin işin ev, elvası değil mi?
Ya elvasa ben ve şehit bak ben şehit yani neden şehit oluyor ondan dolayı değil. Ben ha ben
Sadece bu değil, bu bütün ülkeler için geçerli. Yarın mesela şu gençlerimizi, kızlarımızı, yarın vatanın size ihtiyacı var deseler, herkes koşa koşa gider, herkes koşa koşa bu vatan için şehit olur yani.
ha koşa koşa gidiyorum. Hayır şehit olma değil ben. Ben Suriye bak mesela Suriye'ye gidiyorum.
Ama Suriye'den bahsederken Suriye'de sınırda başka bir ülke, sınır komşun.
Ya abi biz biz
Buyurun ya.
Abi,
biz normal
Buyurun.
abi,
Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim ama. Hepsini getirmedim ya.
ablacığım,
Yalnız Tayyip Bey'e yok. Sadece size.
tatlı yiyelim, ta tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Abla sen de bizi tatlıyla kandırıyorsun.
Ablamız demin de lokum dağıtmıştı.
Evet.
Bugün bize de sağ olsun bak buraya kadar geldi. Ağzımızın tadı bozulmasın diye tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyor. Allah kabul etsin diyoruz.
Ya Allah bismillah.
diyeceğim şu, kendim askeri personeldim. Çapraz bağ ameliyatı oldum. Sözleşme fes oldu yani. Ha tamam. E, badim vardı yani. Yatak badim vardı. Şehit düştü. Hani tamam ben hastanedeki ameliyat olduktan şehit düştü. Hani oğlanın ailesi yıkıldı. Şey oldu. Ha ben de şehit düşmek istedim yani. Gerçekten ben de şehit düşmek istedim. Bu vatan için, devlet için hani canımı feda etmek istedim yani.
Ablacığım şu
Zaten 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 bir çay uğruna
açarsak.
Canımı feda etmek istedim. Ama
şaka yapıyorum abla.
Ablacığım şu alanı açar mısınız?
Bir ama sen öyle bakıyorsun.
Bu, burayı açar mısınız?
ama lakin şu yani ne, tekrar söylüyorum. Necmettin Erbakan hocanın gerçek sözü yani hedef Tür, e, Suriye ise bilin ki hedef Türkiye. Gerçekten öyle oldu. Yani şu an yani ekonomi olsun, askeri olsun, şey olsun hani yavaş yavaş hani normal sınır dışına gittik, oraya gittik, buraya gittik. Yani Türkiye'de şu an fazlasıyla mesela askeri sayısı yok yani mesela yani normal olarak yani.
Bu kadar abi yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ben de askerlik yaptım. Ben de altı ay askerlik yaptım. Ben de askeri personel olarak şey yaptım. Devletimiz değil de Recep Baba diyelim. Bana üç yüz yirmi sekiz milyon maaş veriyor. Bak üç yüz yirmi sekiz milyon maaş veriyor. Ben silah elimde nöbet tutuyorum. Arkadaşlarımla birlikte nöbet tutuyorum. Sabaha kadar uykusuz kalıyorum. Onu bunu yapıyorum. Beyefendi az önce abinin dediği gibi Konya altında oturmuş, çekirdeğini çıtlıyor, denize giriyor. Yatak üstünde nargile içiyor, kavlete nargile içiyor. Bir buçuk iki milyar maaş alıyor. Niye? Türk kızlarına as ya boş ver, ya onu boş ver abi, kurban olayım sana. Şimdi biz diyoruz ya, az önce abinin dediği gibi, niye benim kardeşlerim, ver bak bütün abilerime söyleyeyim, burada herkes de askerlik yaptı. Niye gidip onların ülkesinde savaşıyor? Niye onlar için savaşıyor? Biz kendi ülkemiz için şehit olmaya geldik. Onların ülkesi için değil. Onların vatandaşı için değil. O adam kendi ülkesini kalkıp buraya geliyorsa, benim ülkeme, benim arkadaşlarıma, benim abilerime, benim milletime sığınıyorsa edebini de bilecek, usulünü de bilecek. Adam çıkıp da röportaj verdiği zaman beni buradan kimse kovamaz, beni buraya Tayyip aldı. E Mero, Tayyip aldıysa aldı ama buradaki insanlar boş insanlardır. Yani Tayyip aldıysa bu kadar insanı hiçe saymıştır demektir ha. Eğer ki o adam o günü bu konuşmayı yapıyorsa bu kadar insanın hiçbir değeri de kalmamış onun yanında. Eğer ki bak Cumhurbaşkanlığı seçimliği geldiği zaman buradaki bütün insanların hepsinin oyuna da muhtaçtır. Suriyelinin oyuna mı muhtaçtır? Neyi amaçlıyor? Suriyeli'ye vatan, vatandaşlık verip oyunu mu alacak? Hangi birisine verecek? Hangi birisinden oy alacak? Hadi ben size, ya ben size değil de bütün herkese bunu söylüyorum. Bazıları çıkmış gelmiş, onun hakkında konuştuğumuz zaman yok siz Türkiye'yi hedefliyorsunuz, yok şöyle yapıyorsunuz, yok böyle yapıyorsunuz. Valla arkadaş biz Türkiye'yi ne hedefliyoruz, ne bir şey yapıyoruz. Savaş çıksın, ben de arkadaşlarım da herkes de gitmeye, bak eğer ki hemen gitmezsek silahımızı alıp ya tencereyle bile gideriz yani ya, o ayrı bir şey. Tencereyle bile gideriz. Ama ben kendi ülkem için giderim ha, onlar için gitmem, asla da gitmem. Kısacası bu. Ekonomiye gelince de günde en az elli defa markete girip çıkıyoruz. Tek aldığımız şeylere zam geliyor. Paramıza zam gelmiyor ha, paramıza eklenen bir şey yok. Sa tek şey bir milyon iki milyon düşmesidir. Adam bir sefer markete girdi, on iki milyar ma- maaşına zam yaptı. yüz milyar oldu. Kabul nedir la o? Burada hiçbir tane emekli yok şimdi. Bu kadar insanın içinde emekli yok. Niye emeklinin maaşına yüz milyon zam geliyor? Niye on iki on iki milyar para geliyor? Demek ki bu camiye giriyor, sonun sonunda peygamber olacak. Haşa haşa tövbe. Markete girdiyse on iki milyar maaş zam aldıysa camiye hedefliyor, Kur'an'ı hedefliyor. E tabi buna kananlar da çoktur. Yalan yok. Şimdi buna kalanlar da çoktur.
Millete çay dağıtarak oy alıyor. Makarnacılar var, çaycılar var. Sana söyleyeyim terlikçiler var, tırşıkçılar var. Daha Allah bilir ne çıkacak. Valla. Nedir mesela? Aa bak, yarın bugün nedir? Pazar. Yarın da benzine kırk dört kuruş, kırk dört kuruş zam gelecek. Her gün zam geliyor. Peki bu zamlar hepsi ona gidiyor. Niye ona gidiyor? Niye bütün bu zamlar ona gidiyor? Köprü az önce arkadaş dedi köprü yapılıyor. Ben köprüden geçemiyorum. E merhaba, ben buradayım, ben Ankara, Ankara'da değilim, İstanbul'da değilim. Tövbe haşa ben Ankara İstanbul'a da gitmişsem. O köprünün parasını ben ödüyorum. Ben tek değil, hepiniz ödüyorsunuz. Ma, bu da ödüyor, bu da ödüyor, bu da ödüyor. Hepsi ödüyor. Cumhur cemaati ödüyoruz.
Peki, peki seçimde Er, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında en güçlü aday kimi görüyorsun?
Niye bunları ödüyoruz? Ulan kimseyi görmüyorum. Hepsi birbirinden beterdir. Namusum hepsi birbirinden beterdir. Şimdi ne kadar adam çıkarsa çıksın, o böyledir desin, o böyledir desin. E şerefime namusum onun bin katıdır da. Hadi başa gelsin. Onun onun çaldığı kadar o da çalmazsa ecine kure diyahume. Ben de anamın oğlu değilim. Ya. E şimdi öyledir değildir Allah için. Ben misal atıyorum, bu genç girdi bu telefoncuya girdi, bir tane iPhone on iki Plus çaldı misal diyorum. on üç Plus var. E valla ben ne yaparım? Derim bu çocuk bunu yapmışsa, çalmayı becerdiyse şerefime dur ben de gideyim onun onun içini çalayım. Yani derim bunu ya. Vallahi derim. Yanlış anlamayın, benim için pis değil. Herhangi içimde kötülük bir şey de yok. Ama vallahi billahi insan her türlü şeyi de yapar yani. Her, ya da izledin her şeye zam geliyor kurban olayım. Biz daha da adım attığımız vergiyi ödemiyoruz. Yani şu anda her şeyin vergisini ödüyoruz. Ağacın bile vergisini ödüyoruz. Fidanın vergisini ödüyoruz.
Ama vergi...
Ya kirayı boş ver dayı. Allah Allah senden razı olsun. Bu kodayım kodaya bak, buradaki ev sahiplerine de sesleniyorum. Onlar kadar da bırçı insan yoktur, aç insan yoktur. Vallahi billahi bu kadar insan var. Şimdi bunların anası babası bu abiler. E şimdi bak bir tanesi asker, bir tanesi uzman çavuş. Bak bak dayı, bir tanesi uzman çavuş. Dağda savaşıyor geliyor. Tak nedir? Adam farz ede atıyor üç yüz milyon üstüne atıyor. E hiç mi Allah'tan peygamberden korkun yok? E senin o adamdan ne farkın kaldı? Hiçbir farkı yok. Ne, şey, sonra Allah'tan peygamberden bahsediyorlar. E kala kitabı aç. Bunu peygamberin neresinde yazıyor? Allah'ın kitabında neresinde yazıyor? Çalmak, çalma, dayı, çalmak hangi kitapta yazıyor? Milletin hakkını yemek hangi kitapta yazıyor? Yazmıyor. Ama nedir? Ama nedir? Büyüklerimizin kitabında yazıyormuş. Ka o kitabı getirin hele biz de okuyalım. Mazlumun ani almak varsa, size söyleyeyim hırsızlık yapmak varsa, kul hakkına girmek varsa. E, tamam getirin biz de okuyak, biz de girek. Ka buradaki şimdi herkes, hepsi de buradadır. Adam ayakkabı almaya gidiyor. Tak bir bakıyor ayakkabı. Bak bundan bir hafta önce aldığı ayakkabı yetmiş milyon. Bir hafta sonra geliyor yüz milyon. Ayakkabıyı boş ver. Git çalış. Sabahtan akşama kadar git çalış. Bak yemin ediyorum sana bak. Otelde çalışıyoruz. Turistlerin önünde çalışıyoruz. yüz milyon maaş alıyoruz. Gelsinler iki arkadaşın da burada yüz milyon aldığımız maaş nereye gidiyor?
Bak yüz milyon ben şimdi çekeyim. Bak vallahi bile gel yüz milyon çekeyim sana bir markete gidelim beraber.
yüz milyon deme, yüz T L'de.
yüz T L o yüz milyon ver asıl o, o kadar. Ka yüz milyonum olsa Allah için ben Türkiye'de durur muyum ya?
yüz milyon deyip durup başımızı döndürme yani.
Yo yo yüz milyon al- ya dayı ben sana diyeyim yüz lira bak yüz lira markete girip çıkalım. Yemin ederim zar zor bir poşeti doldururum. Kur'an-ı Kerim bir poşeti doldururum. Beyefendi gitti iki poşet doldurdu. Tak on iki milyar maaş zam yaptı. Xode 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 xeyra xoye. Ne vega? Xeyra xode yap xode. Yani ben de şimdi sana nasıl? Dayı sen de kirayı tutturmuşsun Allah rızası için ben de sana ne diyeyim? Bak ben de sana ne diyorum? Ev sahipleri kadar bırçı aç insan yok. Bak vallahi billahi ne olduysa hepsi gene onun başından oldu. Bak vallahi burada hiçbir tane insan da gelip bak burada hiçbir tane insan gelip C H P'nin, H D P'nin, M H P'nin, onun şunun bunun adamını savunmaz. Dayı sen de konuda tutma lan. Onun bunu adamın şeyini tutmasın demesin vallahi işte Kılıçdaroğlu gelecek bundan daha büyük olacak. Yok bu gelip bundan daha büyük olacak. Hoş kıvra atıyor. Yemin ederim yalan atıyor. Şerefime namus. Adam şimdi bak az önce de dedim.
Bir toplarsak, konuyu bir toplarsak, bu konuyu toplarsak, şimdi karşılıklı atışmalar uzadı iş.
Neyi toplayayım? Tamam konuyu topluyorum. Ben kısaca keseyim. Yo yo karşılıklı atışma nedir bu? Aa kameradır, aa bu da sen o da da.
Tamam, toparlayalım lütfen.
Neyse. Şimdi ha? Ömer'in. Tamam Ömer'in o. Şimdi kısa ve öz bu C H P'dir, H D P'dir, sana söyleyeyim AK Parti'dir, bilmem nedir, odur, budur, şudur. Yani bu eğer ki yanlış anlamayın, burada kimse beni yanlış anlamasın. Hepiniz de benim başımın tacısınız. Bu Recep Tayyip Erdoğan baştan indiği zaman ne ekonomi ne bir şey, hiçbir şey de kalmaz. Bak ben bunu söyleyeyim.
Ne kalmaz, ne açıdan kalmaz?
Hiçbir şey de kalmaz. Adam öyle bir sistem yapmış ki on altı, on altı senedir, on beş senedir, on altı senedir öyle bir sistem yapmış ki her ne alırsak alalım o adama gidiyor. Pat o adama gidiyor. Pat o adama gidiyor. Hangi vergi buradaki insana yaramış? Hangi vergi yaramış? Ormanlar yandı, otel yapıldı. Sana söyleyeyim turistik alanlar. Ha? Nereye yaptılar? Nereye yapmadılar? Tamam nereye yapmadılar? E bekle üç sene sonra orayı gör. De haydi. Tamam gör orayı da gör.
Evet.
Tamam orayı da gör.
Teş
İnternet bak o kadar sosyal medyada geziyorsun değil mi? Tamam ablacığım bak ben sana ne diyorum? Bak ben buradaki bütün insanlar da hepsi sesimi duyuyor. Yalansa deyin yalan söylüyorsun. Kaç defa orman yakıldı? O ormanlara kaç defa otel yapıldı? Otel yapılmadı mı şimdi?
Abi.
Ha? Yapıldı. Bu kadar basit.
Abi çok teşekkür ederim.
Değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, bizim sadece dinimizi değil Atatürkçülüğümüzü savunarak bizden oy bekleyen insanlar da var. Ben Atatürkçüyüm. Gelip e, ben Atatürkçü olduğum için kimse benden oy beklemesin. Sırf Atatürkçü Cumhuriyet Halk Partisi diye ben gidip kimseye oy vermem. Sadece dini sömürmüyorlar. Bizim Atatürk olan sevgimizi de sömürerek bizden oy bekliyorlar. Sonra da gelip e, diyorsun ki neden iktidara geçemedi? Çünkü bu yüzden abi ben e, Atatürkçü olduğum için gidip kalkıp bir partiye oy vermeyeceğim. Yani
Atatürk'ü de bu konuda sömürüyor, kullanıyorlar.
tabii canım. Yani sadece dini kullanmıyorlar.
Dini de sömürüyor, kullanıyorlar.
Sadece burada işte AK Parti dini sömürüyor diyerek şey yapmayacağız. Yani abi. Yani gelsin şimdi başa ne yapacak abi? Kim bana Erdoğan'ın yaptığından daha iyisini yapabileceğinin garantisini verebilir? Kim daha kötüsünün olmayacağının garantisini verebilir? Ya da öyle söyleyeyim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Efendim, herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurulduğu günden bugüne, bu tarihe kadar genel olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne çok teveccüh görmediğini, neden görmediğini, insanlar neden iktidara getirmediğini, bugüne kadar neden iktidara gelmediğini sorduk. Vatandaşlarımızın görüş ve düşüncelerini ekranlara taşımaya çalıştık. Murat Çitak'ın görüntüleriyle Antalya Kapalı Yol'dan herkese selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Çok teşekkürler.